Hepsini öğrenelim. Emre Timur bizi bekliyor.
Alanya istikametine gidecek olan aracımız elli iki nolu perona
Öncelikle iyi yayınlar. Evet, Kurban Bayramı'nın artık yaklaşık iki buçuk gün kaldı ve İstanbul'daki otogarlarda da hareketlilik başladı. Biz neredeyiz? Esenler'de on beş Temmuz Şehitler Otogarı'ndayız. Yanımızda da yine Türkiye Otobüsçüler Federasyonu Başkanı Birol Özcan var. Konumuz efendim, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum.
Arkaya doğru baktığımız zaman bir hareketlilik başlamış gibi şu an bilet satışlarında doluluk oranı yüzde kaç efendim?
İlk önce milletimin Kurban Bayramı'nı kutlarım. Kazası belası bayram geçirmelerini dilerim. Doluluk oranı dünden itibaren başladı. Zaten Ulaştırma Bakanlığı bize yirmi dokuz Mayıs'la yirmi Haziran arası ek sefer müsaadesi de vermişti. Bu yirmi bir günlük vermesi nedeni hem Kurban Bayramı hem de yaz tatili için on beş Haziran'da verilecek, verilecek, uygulanacak yaz tatili için. Teşekkür ederiz Ulaştırma Bakanlığı'na. Şu anda ana servislerimiz dolu vaziyette bayram için. Ve ek seferler de dün ve bugün başladı. Ama yarından itibaren daha çok yoğunluk başlayacak. Yarın çarşamba, perşembe günü yüzde yüz dolu olan daha çok ek seferlerle beraber daha çok geçecek. Şu anda dünkü rakam bin altı yüz otobüs otogardan çıkmış. Bugün tahminimiz iki bine doğru yaklaşacağız.
Bir günde otogardan çıkan araç sayısı değil mi efendim?
Dünkü rakam bir günde İstanbul Esenler Otogarı'ndan çıkan otobüs sayısı bin altı yüz bin altı yüz elli. Yarından itibaren bu iki binleri geçecek. Perşembe günü daha fazlalaşacak. Bundan sonra dönüşleri bekleyeceğiz eş seferlerle beraber.
Peki şöyle arkamıza baktığımız zaman bir doluluk görüyoruz ancak sanırım akşam burası hınca hınç oluyor değil mi? Mesai saatinin bitimiyle beraber.
Bugün ve yarın Perşembe günü burası hınca dolar ve otogarların giriş çıkışlar zorlanır. Neden? Çünkü hakikaten bir yolcu sevkiyatı var. Anadolu'ya, Karadeniz'e, Güneydoğu'ya, Batı'ya, Ege'ye. Fakat bir tek bir eksikliğimiz var bizim. Bunu söylemek mecburiyetindeyim. Trakya'da biraz yolcumuz otogar çıkışında az. Neden az? Beylikdüzü'nde metrobüsün oradaki D iki ile taşımacı yapan usulsüz minibüslerden dolayı. Onlar oradan Trakya'ya taşıdığı için bizim buradaki otobüsler yüzde elli dolu oranla gidiyor. Yoksa bütün otobüsler yüzde yüz dolu.
Peki çok teşekkür ederiz efendim. Evet, Türkiye Otobüsçüler Federasyonu Başkanı Birol Özcan canlı yayın konuğumuzdu ve otogarlardaki şu anda bilet satışlarında son durum aslında doluluk yüzde yüz ve önümüzdeki günlerde de yine ek seferlerde zaten yirmi dokuz Mayıs'ta başlamıştı, devam edecek ve özellikle akşam saatlerinde on beş Temmuz Esenler Otogarı gibi hem Anadolu yakasında hem de Avrupa yakasındaki birçok otogarda e, doluluk had safhaya ulaşacak diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Evet, bu konuya dair ayrıntıları da öğrendik. Şimdi